Hi people, ne haber, ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Evet, bugün GTA oynayacağız ve GTA'da bir şeyler yapmaya çalışacağız ama ne yapmaya çalıştığımızı inanın ben de bilmiyorum. Evet, bugün bir polis olacağız. Yani her zaman PUBG PUBG nereye kadar, değil mi? Biraz da GTA oynayalım ve gerçekten bir Amerika'nın sokağında dolaşalım. Evet, öncelikle modu aktifleştirmem gerekiyor. Bir saniye. Şöyle aktifleştirelim.
Bu hayvan burada açlıktan ölüyor. Hepiniz gözünün içine bakıp gidiyorsunuz. Bu mu Müslümanlık?
Gerçekten de çok lezzetli. Bunu çok seviyorum. Büyük annem de çok severdi ve her öğün bize bundan verirdi. Adını bilmiyorum. Hokopox mu neydi? <laughs> Gördüğünüz gibi karakoldayız. Bakın, bakın. Bakın polis. Naber? Sen seçilmiş. Aleykümselam. Şu lanet arabaya binelim ve gidelim. Gelsene oğlum. Alo. Komiser Yiğit geliyor. Evet, bugün GTA 5'te polis modu oynuyoruz. Evet, vukuat işleyen falan var mı? Görevlerimiz olacak, ihbar alacağız. Ama şu anda sokaktan gelen geçeni... Bir saniye, bir saniye. Bu bayana bir şeyler soracağım. Bu benim hiç hoşuma gitmedi. İnin arabadan. Selamun aleyküm bayan. Arkanızı döner misiniz? Aa, döndü. <laughs> Biraz uzaklaşalım lütfen. Lütfen. Evet, birkaç soru sormak istiyorum. Alkol kullandın mı? Susma hakkını kullanıyorsun. Tamam, bu da güzel. Oğlum önüne baksana. Her neyse. Bir saniye. Şuna bir alkol testi yapalım. Alkol testi yap şuna. Alo. Şuna bir alkol testi yap bakalım. Ne çıkacak? Yap bakayım. Üfle şuna. Üfle bakayım. Üfle bakayım. Evet. Aa! Alkollü çıktı. Al bunu, al bunu, al bunu. Yalan söyledi. Evet. Bağlayın bunu. Sen ne diyorsun fuck you mak you ha? Polise vurmak ha? Gel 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 buraya, gel gel gel. Gel buraya. Şok tabancası. Oğlum gel buraya lan. Bana vurdu oğlum, bana. Gel lan buraya. Seni BİM arabasının orada becereceğim. Kanundan kaçamazsın. Üzgünüm, onu vurmak zorunda. Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? Oğlum gidin suçluyu şey yapın ya. Tövbe estağfurullah. Gelin şuraya. Gelin arkamdan. Şunlara bak ya. Hiç eğitim verememişim. Hiç eğitim verememişim. Ya kadını bağladınız bıraktınız oraya ya. Ya la havle la, ne yapacak bu garip buraya? Gel bağlayan ben seni.
Alo, alo, bunu alın buradan. Bunu alın buradan. Evet, görev aldık arkadaşlar. Bayağı bir ileride bir people var. Bir kovalamaca var, evet, kovalamacayı severim. Önce gözlüğümü çıkarmam lazım, önümü göremiyorum. <laughs> Bu ne lan burada? Önümü göremiyorum. Aa, sırma suları. Evet. Bir people kaçıyor ama kanundan kaçamaz. Onun önünü keseceğiz. Dur dur dur, şuradan ara sokaklardan gideceğim. Evet, burada. Bu değil. Burada bir yerde. Aa! Ne oluyor? Bu muydu suçlu? Oğlum siz ne yapıyorsunuz burada? Bu araba ne lan? He? Aa, bir polis memuru ölmüş. Hay madırını avradını. Aa, bu hiç hoş olmadı. Buraya ambulans çağırın, buraya ambulans çağırın. O sırada biz de mısır gevreğimizden yiyelim. Adam öldü ayol. Biraz hızlı gel. Ölmüş mü, ne yapmış? Ha, ölmüş mü? Ölmüş mü? Baksanıza bir, ölmüş mü? Ölmüş mü? Baksanıza. Ölmüş mü?
Yeter lan yeter! Yeter!
Aa! Kalp masajı yapıyor. Aa, kendine geldi suçlu. Gelmedim. Yaşayacak mı? Gidin gidin gidin. Aa, buraya. Bu polis, bu memur yaşasın bak. Bu polis memuru, bu yaşamalı. Bu yaşamalı, bunu yaşatın lütfen. Ne yapıyorsunuz lan? Anlayamadım. <laughs> Aa, ölmüş. Üzüldüm be Carl. Hadi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Ne oluyor? Bunlar ne yapıyor? Oğlum benim Jessica'yı ezdin. İn aşağı. Aa, işlemiyor. Aa, mermi işlemiyor lan. Gel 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 Jessica, gel Jessica. Lan Muhittin gel buraya. Alo. Heh. Aa, topuklu ayakkabı. <laughs> Burayı severim, evet. Burayı severim. Topuklu ayakkabıyı severim. Topuklu ayakkabı da güzel. Açılın. Açılın. Alo. Görev var. Açılın. Alo. Alo. Arkaya bir arka sokaklar, arka streetler fon müziği verebilir miyiz?
Haritadan Allah kaybettik. Adamı kaybettik. Adamı kaybettik arkadaşlar. Açılın, açılın. Alo! En son burada görülmüş ve berber salonundaymış. Berber salonuna bakacağım. Aa, burada. Araca bindi, araca bindi. İn araçtan in. Araçtan in. Bak bir daha uyarmayacağım. Tekere sıkalım, tekere sıkalım. Önceliğimiz suçluyu canlı almak. Evet. Lanet olsun, tekeri patlamadı. Aa, bu bir de bu ne lan? En son Texas City'de böyle bir... Oğlum tekerleri patladı adamın. Hala gidiyor.
Dispatch to 1 Lincoln 18.
İn aşağı, in aşağı. İn aşağı. Alo! İnmezsen böyle beceririm seni. Alın bunu, indirin bunu. Kusura bakma, kusura bakma. Kusura bakma, ben buraya şimdi hemen, hemen bir tane ambulans çağırıyorum. Sana bakacaklar, tamam mı? Hadi beyler gidelim, bizim işimiz bitti. O sırada birazcık yeni yeni görev gelene kadar, ihbar gelene kadar. Bundan yiyeyim. Ne trip atıp gidiyorsun lan yapr. Hadi gidelim Osman.
Code 99 emergency.
Gelmezsen gelme be. Zaten seni sevmemiştim. Biz Jessica ile mutluyuz değil mi? Evet, seninle çok mutluyum. <laughs> Ben de öyle düşünmüştüm.
In the central area.
Hadi bakalım, yakınlarda bir ihbar aldık. Şöyle gidelim. Acaba neyle karşılaşacağız? Ben de çok merak ediyorum. <gasps> Özür dilerim, özür dilerim. I am really sorry, I am really sorry. Dın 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 dın. Hey hey, suçlu burada, suçlu burada. Aa, motor çalmış. Dur dur onu, motosikletimi aldı. Bu bizim işimiz evlat. Aa, motor da hızlı gidiyor lan. Gel in lan, nokta atışı yaptım. İn aşağı, in aşağı. Umarım ölmemişsindir. Umarım ölmemişsindir. Ölmüş. Ya bugün de herkesi öldürdük. <laughs> Alo, buraya bir ambulans. Neyse, adamın motorunu geri verelim. Oo, motorda gıcır gıcır ha. <laughs> Gel atla arkaya. Hadi gidelim. Motorda gıcır gıcır. Adamın motosikletini geri verelim.
Al bakayım Osman, al bakayım, ağlama al. Al Osman, ağlama al. Küfretme, küfretme. Aa, kurtarırız tabii, biz polisiz. <laughs> Aa, tekerini patlatayım mı? <laughs> Kaydet. Sırma suları için için. Dın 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 dın. Hadi gidelim. Yeni arabamız bu. Görev başarıyla tamamlandı. O neydi lan öyle? Aa, uçakmış. O nasıl bir gölgeydi? Dünyam karardı. <laughs> Şunun bir üstünü arayalım. Bunun bir üstünü arayalım. Üstünü ararken ben de o sırada nargile aromasıyla sigara paketi çıktı. Bu çok da suçlu birine benzemiyor, evet. Bunu sevdim. Bu gerçekten iyi bir çalışana benziyor. Gel gel Jessica gel. Görev gel. Jessica gel. Jessica gel hadi. Bu arabayla nasıl takip edeceğiz biz onu ya? Neyse hadi bakalım. Bu hala burada mı lan? <laughs> Ya siz ne salak ambulanssınız. Tövbe estağfurullah. Neyse. Oğlum bu ne? Bu arabayla oraya yetişemeyiz. Bu araçla mümkün değil bizim ona yetişmemiz. Oğlum bu nereye gidiyor lan bu adam? Oğlum çok merak ettim şu an. O adam nereye gidiyor? Takip edesim geldi. Yok ya, boş beleş dolaşıyormuş. Evet, biz de yasal olmayan yollardan takip ederiz. Burada da onu yakalayacağız, merak etmeyin. O suçluyu ben yakalayacağım. Polis, sıkıntı yok polis. Polis. Alo polis polis. Oğlum adamın arabası çok hızlı gidiyor ya. Bizimki çok yavaş. Evet. Şu an önümüzde bir tır çalmış. Şu. Bir tır çalmış. Çok merak ediyorum bu tırla bu kadar hızı nasıl yaptın? Aa, sıçtım bacağına. Aa! Oğlum teşkilat mısınız? Niye böyle? Ne yap? Gelin lan. Onu yakalayacağız. Önce seni vurayım. İn arabadan.
Beni oyaladı Pezo. Beni oyaladı. Bu beni oyalamıştı. Evet, bunu siz istediniz. Gel. Gel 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 gel, onu yakalayacağız. Gel gel. Hadi hadi Jessica, hadi Jessica. Hadi Jessica. Şuradan önünü keseceğiz o tırın arkadaşlar.
To Lincoln 18.
Evet. Şuradan. Adama bak, dinlemiyor, duruyor. Aa, hayır, kullanacağım. Tıpkı Amerikan filmlerindeki gibi ha. Dur! Durmazsan ağzına sıçar. Ya kardeşim, adam kovalıyoruz. İnanılır gibi. Ya ayrıntıyı görüyorsunuz mu? Bakın Türk bayrağı. Oğlum bu beni acayip sinirlendirdi. Ben bunu canlı yakalamak istiyorum. Ben bunu canlı yakalayacağım. Bekle. Aa, bir tekerini de patlattık. Sıçtım ağzına şimdi. Ha, ne oldu? Ne yapacaksın? Ha. Kaldır elleri, kaldır elleri, kaldır elleri, kaldır elleri. Kaldır elleri. İn aşağı, in aşağı, in aşağı. İn, in, in. İn, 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 in. Oğlum ben ne yapıyorum? Ben niye bindim arabaya?
1 Lincoln 18.
Ne oluyor Minhün?
Backup required in Pacific Bluff.
Görev tamam beyler. Görev tamam. Sıkıntı yok. Jessica gel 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 gel. Hadi hadi. Şu yolda bir kaçak var. Şu yolda bir kaçak var. Hadi. Hadi bakalım. Son görevimizi de yapalım. Bu ihbarı da aldık. Bunu kolay yakalarız diye umuyorum. Bakalım bu ne çalmış. Şöyle bir gidelim. Ne oluyor la? Bu niye düştü? Aa! Aa! Sütaş kamyonetini çalmış. Oğlum ekmek taşıyorsun lan, nimet taşıyorsun. Of, nereden baksan kral hareket yaptım az önce. Aa, bir de bayan. Oğlum tekerler kurşun geçirmez mi? Nereden aldınız bayan? Ben de aldıracağım. Vurayım mı? Vurmayacağım. Onu indirelim. İn aşağı, in aşağı. Ellerini kaldır, donunu indir. <laughs> Ha, in bakalım, hadi bakalım. İn, in. Ha, anasını avradını. Oğlum bir şey yapmadım ki. Ha. Bağlayın bunu, bağlayın bunu. Ha, yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı. İşte bu kadar basit. Suçluyu böyle beceriyoruz. <laughs> Şimdi birkaç soru soracağım ona. Bir daha böyle şeyler yapacak mısın? Hayır, yapmayacağım, akıllandım. O zaman gir koluma. Heh, gel bakayım. Gel bakayım, bizim araca gidelim seninle. Bizim araç neredeydi? Bizim araç nerede lan? Ha, buradaymış. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Ha. Şöyle. Şöyle sen gir bakayım. Ha. Evet. Sen oraya bin, bin, bin arabaya. Tamam. Biz de gidelim. Hadi bakalım. Görev tamam. Mission complete. Şimdi bunu nezarethaneye getiriyoruz. Jessica gel. Gel peşimden Jessica. Hadi bakalım. Aa! Gel başımın belası gel. Gel bakayım gel. Gel. Heh. Tamam. Oğlum çözelim la bunu. Çözelim bunu, çözelim. Oğlum neresini çözüyorsun lan? Heh. Nezarette de burayı kilitleyin. Heh. Ne oldu? <laughs> Öyle araba çalmaya benzemiyormuş bu işler, değil mi? Buna iyi bakın, tamam mı? Kitle orayı. Aferin. Her neyse, farklı bir video olsun istedim ve bugün GTA 5 videosu çektik. Lanet videoyu beğendiysen neden lanet olası yorumlara abi videoyu beğendim yazmıyorsun ve abone olmuyorsun? Hey evet sen evet. Nasıldı? Daha çok GTA videosu gelsin istiyorsanız hadi beğen butonuna tıklayın. Görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Bye bye. Mua.